Hemen hemen her videomun altına yaptığınız yorumlardan bir tanesi abi o kadar çok proje yapıyorsun, modifiye yapıyorsun, araç çok kirli, aracı gözünü seveyim bir temizle şeklinde yorumlar geliyordu. Hais Türkiye'de bu sesimizi duydu. Bana aracı temizlemem için bir adet oto yıkama makinesi gönderdi. Hep birlikte hem ürünümüzü inceleyelim hem de aracımızın temizliğini yapalım. Oto yıkama makinesi 1900 Watt gücünde olup en güzel özellikleri kovadan su çekebilme, çelik motor, 170 bar ve 1900 Watt gücünde olması. Kutusundan çıkan tüm aparatların montajını yaptıktan sonra köpürtme özelliği için sabun haznesine biraz oto şampuanı doldurarak araç başına geçiyorum. İhtiyara detaylı bir bayram temizliği yapabilmek için güzelce tüm zemini süpürdükten sonra Hais oto yıkama makinesini invertöre bağlayarak su emiş hortumunu cihaza ve su dolu damacana yerleştirdim. Öncelikle biraz durulama, biraz da köpüklü su yaparak aracın her yerini güzelce ıslattım. Kaba kir aktıktan sonra biraz daha köpükleyerek bir kovaya yaptığım şampuanlı su ile aracın her yerini güzelce elden geçirdim. Tabancayı tazyikli su moduna alarak aracın her yerini güzelce duruladıktan sonra özellikle kapı eşiklerinde bulunan tozlar, fitil araları ve bagaj kapağının arasındaki bölmeyi temizlemeyi de ihmal etmedim. Epey kirli olan jantlarımı da balata temizleyicisi, sabunlu su ve köpük kullanarak tazyikli suyla gıcır gıcır olmasını sağladım. Motor bölümünün temizliği için ise ilk önce elektronik aksamların yalıtımını yaparak kule ve ön paneldeki yere ağır kir çözücü sıkarak sabunlu su ve sünger ile buraları da güzelce ovalayarak motor kısmını ve çamurluk aralarını tazyikli suyla tertemiz yaptım. Motoru güzelce kuruladıktan sonra buraları da parlatmayı ihmal etmedim. En son bagaj ve taban halılarını da alarak sabunladıktan sonra bir şarjı ile güzelce fırçaladım. Halılarda yılların çamuru biriktiği için bu işlem epey sürdü. Tertemiz olan bagaj ve taban halılarının yerleşimini de güzelce yaptım. Aracımı temizlemem için gönderilen bu güzel hediye için Hais Türkiye'ye teşekkürlerimi sunarım.